Team Fortress 2 her ne kadar günümüzde botlar ile boğuşuyor ve güncellemeden yoksun olsa da hala Steam'in en çok oynanan oyunlar listesinde kendini koruyan bu oyunun bir çizgi roman serisi olduğunu biliyor muydunuz? Ben SonMuz ve karşınızda Team Fortress 2'nin Türkçe hikayesi. Videoya geçmeden önce videosunu kullanmama izin verdiği için Oris'e teşekkür ediyorum. Kanalına açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. 1850'de iki kardeş olan Redmond ile Bluetech Mann ve babaları Zepina Mann, New Mexico çölünde işe yaramaz büyük bir miktarda toprak satın alır. Zepena Mann aynı zamanda Mann ve oğulları mühimmat şirketinin sahibidir ya da bildiğimiz adıyla Manco. Aradan zaman geçer ve Zepena ölür. Zepena'nın ölümü üzerine Manco şirketini Saxton Hale'ın dedesi olan Barnabas Hale'e, maden ocaklarını ise Elizabeth'e bırakır. İki kardeşi ise neredeyse hiçbir işe yaramayan toprakları bırakır. Her iki kardeş de karşı tarafın topraklarını göz dikmiştir ve bunun üzerine uzun süre sürecek bir kavga başlar. İşi daha ileri boyuta taşıyan Redmond ile Bluetech Man paralı askerler tutar ve bu savaş neredeyse 120 yıl boyunca devam eder. 1890'da Bluetech, Redmond'dan daha uzun süre yaşayabilmek için Engineer'ın büyük babası olan Redigan Conagher'ı bir ölümsüzlük makinesi yapması için tutar. Tesadüfe bakın ki Redmond da aynı makineden yapması için Redigan ile anlaşmıştır. Bu makine gücünü Australium isimli bir metalden alır. Bu metal ileri teknoloji ürünler yapılması için özel bir maddedir. Bu makinenin yapılmasıyla beraber iki kardeşin savaşı yıllar boyunca sürer. Küçük bir dipnot düşmek isterim. Team Fortress Classic tamamen farklı bir oyun gibi gözükse de aslında Team Fortress Classic'teki karakterler 1930'larda olan paralı askerlerdir. Yani ölümsüzlük makinesinin yapımından 40 yıl sonra bu paralı askerler vardır. Oyunu geçirdiğimiz zaman olan 1972'de Zepena'nın vasiyeti üzerine maden ocaklarının sahibi olan Elizabeth oyun yöneticisi, daha bilindik adıyla Administer olmuştur. Yardımcısı Miss Pauling ile iki taraf içinde istihbaratçı olarak çalışıyordur. Ve işin komik tarafı iki takım da bunun farkında değildir. Aynı zamanda artık bizim oyunda oynadığımız paralı askerler çalışıyordur. Bunun yanında Zepena'nın doğduktan sonra öldürmek istediği ama kartallar tarafından kaçırılan üçüncü bir oğlu olduğunu öğreniyoruz. Kartallar tarafından büyütülen ve ismi Greyman olan bu kişi kendi krallığını kurma amacıyla Redmond ile Bluetech'i öldürmek için geri döner. Kardeşlerini öldürür ve o sırada Saxton Hale'ın yönetici olduğu Manco'yu devralmak için yola çıkar. Hikayenin sonraki kısımlarında Saxton Hale ile Greyman karşı karşıya gelirler. Greyman, Saxton Hale'ı bir düelloya davet eder. Çünkü Manco şirketinin bir kuralı vardır. Eğer başka bir şirketin CEO'su onu göğüs göğüse dövüşte yenerse şirketi ele geçirecektir. Saxton Hale gibi bir adamın bunu kaybetme imkanı yoktu. Yani şu adama bir baksanıza. Herif çıplak eliyle Yeti'yi öldürüyor abi. Ama Greyman'in bir planı vardı. Bu düelloda bizzat Greyman'in kendisi dövüşmeyecekti. Onun yerine henüz reşit olmayan öz kızı Olivia'yı Hale'ın karşısına çıkarttı. Saxton Hale prensipleri gereği bir çocuğa dokunamayacağını söyler ve kimseye zarar vermeden şirketi Grey'e teslim eder. Grey artık Manco'nun yeni sahibi olur. Saxton Hale ülkeyi terk etmek zorunda kalır ve Grey paralı askerleri kovar. Ve her şey biter.
Sonrasında Miss Pauling bir mesaj alır. Takımı tekrar topla. Bu mesajın üzerine Pauling yola çıkar. İlk hedefi Soldier'dır ve kendisini yaşlı teyzelere rehberlik ederken bulur. Ona takımı tekrar toplama planını anlatır. Soldier'ın bu plan hoşuna gidecektir ki Miss Pauling ile takımı toplamaya başlar. Bu esnada Pyro milyonlarca dolarlık bir mühendislik şirketinin CEO'su olmuştur ve bundan oldukça mutludur. Bu esnada Miss Pauling ile Soldier karşıdaki gökdeleni ateşe vererek Pyro'nun dikkatini çekmeyi başarırlar ve bu sayede Pyro'yu da yanlarına alırlar. Bu esnada Greyman ile kızı Mankun Avustralyum rezervinin tamamını almaya çalışmaktadır. Ama hepsi kaybolmuştur. Çünkü Administer yani Elizabeth hepsini alıp kaçmıştır. Takıma tekrar dönersek bu esnada Demoman annesiyle birlikte yaşamaktadır ve halsiz, motivasyonsuz bir haldedir. Aynı zamanda alkolik olduğu için takıma tekrar katılmaya ikna olmaz. Ardından Scout ile Spy'ın mahkemesi olduğunu öğrenirler ve bunun üzerine Soldier ile Demoman sivil kılığında duruşmaya giderler. Mahkemede Scout, Soldier'ın orada olduğunu bilmediği için duruşma esnasında Soldier ile alakalı bir espri yapar. Bunu duyan Soldier çok sinirlenir ve avukatın boynunu kırar. Bunun üzerine mahkeme hepsini astırma kararı alır. Karakterlerimizin hepsi tam asılacakken Miss Pauling araya girer ve onları neden asamayacakları hakkında savunur ve onları kurtarır. Halk bunu garipsemez ve Miss Pauling'i haklı kabul ederler. Çünkü yıllar boyunca süren savaş sonucu suya karışan yüksek oranda demir yüzünden halk tamamen kafayı yemiştir. Ve birinci bölümün sonu. Team Fortress 2'nin hikayesini tamamen Türkçe'ye çevirmek çok zor olduğu için ben Ahmet ile iki bölüme ayırmaya karar verdik. Eğer hikayenin devamını merak ettiyseniz Ahmet'in kanalını ziyaret edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.